Şimdi sizleri Kazakistan'ın en eski tarihi camilerinden birisine götürüyoruz. Atırau bölgesinde ülkenin en eski camisi olan Akmescit Camii yer alıyor. Camiyi diğerlerinden ayıran özelliği ise yer altında olması. Bölge halkı için kutsal sayılan cami yabancıların da ilgi odağı.
Kazakistan'ın batısındaki Atırau bölgesinde bulunan tarihi Akmescit Camii on sekizinci yüzyılda yapıldı. Devlet koruması altındaki cami yerin altında olmasıyla dikkat çekiyor.
Toprak rengi nedeniyle Akmescit adını alan bu cami bölgedeki en eski cami. Sovyetler döneminde caminin bir kısmı hasar gördü. Sonra tekrar restore edildi. Günümüzde ise cami bölgedeki en kutsal yer olarak biliniyor.
Cami hemen yanındaki mezarlıkta kabri bulunan bilim insanı ve mimar Beket Mırzagululu tarafından inşa edildi. Halk arasında mimarın camiyi mağarayı oyarak yaptığı belirtiliyor. Sovyetler döneminde ibadetin engellenmesi için askerler tarafından kullanılamaz hale getirilen cami bin dokuz yüz doksan sekiz yılında restore edilerek tekrar açıldı. Cami çalışanı İslambek Mırzabekulu, Sovyetler döneminde yapılan baskıya rağmen yirmi beş yıldır camide çalışıyor.
Ұстап жатырмын, имаммын.
Beket Mırzagululu benim dedemdir.
Басқарып қазір
Buradaki mezarlığa benim atalarım defnedilmiş.
осында
Turistlere buranın tarihini anlatıyorum. Eskiden yerli turistler geliyordu.
зияратқа емес, мен туристік мақсатта түрлі түрлі жаңа келеді.
Son yıllarda yabancı ülkelerden de gelenler oluyor.
Ал енді турист ауырады, балалы бола алмайды.
Akmescit, Kazakistan'ın tarihi mekanları arasında yer alıyor. Cami etrafında ibadete gelenler ve turistler için konaklama imkanı da bulunuyor.
Ақмешітке алғаш рет келуім.
Kutsal Akmescit'e ilk kez geldim.
Бір байқағаным, бұл жер тек қана киелі емес, сондай ақ Атырау облысындағы туристік мекендердің бірі.
Çok heyecanlıyım. Böyle değişik ve kutsal camiyi ziyaret etmek herkese nasip olmaz.
Kazakistan genelinde Beket Mırzagululu tarafından yapılan Akmescid'e benzer dört yeraltı camisi bulunuyor.